Önümdeki smoke dağılmadığı sürece vuramayacağım.
Hadi koçum, hadi koçum. Tüm Türkiye seni bekliyoruz.
Önümdeki smoke'un dağılması lazım. Dağıl amına kodumun smoke'u dağıl.
Loji, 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 loji.
Hadi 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 hadi, kaçacak adam.
Arkadaşlar.
Kaçıyor lan adam.
Nerede nerede? Aa, gördüm. Az siktir
Öldüm.
İndir.
siktir.
Ya amına koy onun.
Az siktir be.
Ananı sikeyim.
Yapma ya.
Amına koyayım, bir daha bir daha bir daha daha var, üç tane daha
Ananı bacını
Öldüm.
kornetim var.
sikeyim.
F bize mortar atıyor. Müştü Cesur çekeceğim seni, bekle.
Öldüm o. Cevaplamadım bile yani, ben cevaba bile basmadım, öldüm direkt.
Ananı bacını sikeyim.
Olsun, herkesi içeri çekeceğim.
Ölüyoruz lan.
<laughs>
Takımın selamı oluyor şu an.
True, true, bro.
Kalkma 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 amına koyayım, kalkma.
Eee, shut up me. Dude.
Dur, dur, neredesin? Allah!
Yat yat yere yat yere yat yere yat.
Bro. Bro.
Yere yat.
Dur dur.
Kafamı çıkaramıyorum.
Siz nasıl yaşıyorsunuz lan?
Follow, follow, shut up,
Ezandan galiba. Ezan sayesinde.
Oha.
Ezan sayesinde.
Tamamen ezandan aldım, tamamen ezandan dolayı.
Allah koruyor vallahi Allah koruyor.
Vallahi.
Leader, shut me, shut me please.
Vallahi.
Geliyor gene.
Normalde var ya öldürür ha.
Leader, shut me.
Oğlum dibimize dibimize düştü artık herif.
Main base, I am main base.
Ölmedik vallahi, nasıl ölmediysek.
We are on beş Temmuz ruhu.
Araç geliyor. Cesur!
Atak tem!
Cesur ya Cesur!
Yakın yakın Zero.
Lan!
Amına koymacı.
Bekle bekle, ben yapıyorum ben yapıyorum sana.
Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz amına koyayım orada?
Öldüm. Oo, öldüm.
Ananı sikeyim. Lan size şey geliyor, B T R geliyor amına koyayım.
Bir Allah'ın gelmediği kaldı amına.
Orada Cenova'da B T R vardı, biliyor musun?
Bu gece büyük.
Amına kodum o memleketi. Yıkıl lan!
Ne patlıyor be.
Anlasın.
Commander on deck, all systems online.
Adam istifa etti bu bombardımandan sonra amına koyayım.
Oğlum bize ağır tutuyorlar ha.
Every squad. Push, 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 push.
Ay şişine açılabilirdi.
Bizim foba geldi, adam foba geldi. Foba amınıyım, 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 amınıyım.
Biter nasıl ayakta ya? Biter nasıl ayakta ya?
B T R ölmemiş lan harbiden. Duman ata ata.
B T R ölmemiş mi? Ben vuracağım şimdi onu.
B T R ananın bacını sikeyim.
Nerede o B T R?
Onlardan çok bizim adam ölmüş barajda.
İçeride içeride.
Amına koyayım.
B T R göz markımda benim. Göz markımda şu an.
Kovala kovala kovala.
Bir göreyim onu. Çakacağım ağzına da göremiyorum.
Yakın, çok yakınsın Ero. Oradan menzilin yakın. otuz metre uzak olman lazım.
Tam yola yattım var ya mal gibi.
Oo, harbi B T R geldi önümde.
Ondan.
Nerede lan o?
Burada Bravo'da.
Gene başladılar amına koyayım. Ananı ananı sikeyim.
Öldürdüm ben hacıyı.
Ya Allah.
Adam ondan malzeme verir ya bak. Dikkat edin.
Hristiyan koronavirüs olmuş.
Ulan camiye de mortar atılmaz orospu çocukları.
Kanka şunu kırsanız artık ya bunu. Allah seni.
Nerede adam?
Ananı bacını sikeyim, ne oluyor?
Kanka bir yerde Arap
Oğlum bu ne? Çanakkale'deki mortar.
<laughs>
Pala nereye gitti lan? Pala vardı.
Ne bileyim.
Çıktı herhalde. Yeter bana bu kadar I Q düşüklüğü dedi.
Adam dedi namaz kıldırdı amına koyayım, olacak şey değil ya dedi.
Arka. Brigante, Brigante. Karşıya geçmiş.
Did you get it?
Tam terörist.
Aa, sorry sorry sorry.
Adamları öyle bir yetiştirdim ki takım değiştiriyorlar artık. İngiliz oynamıyorlar.
Hı.
Vaaz Partisi gibi yetiştirdim.
Tam bir batı düşmanlığıyla büyüdü amına koyayım.
Evet. <laughs> Allah bir de yapalım.
Hacı.
Çakıyor.
Hacı hapta doğuyorum ya.
Lan araç geldi.
Ee?
Hapta doğduğum zaman T R'de yeni doğmuş bir çocuk gibi. Aynı iki bin beş yüz dolar borcu olan bir çocuk gibi.
<laughs>
<laughs>
Defense this! Shoot them!
Allah'ını seven defansa gelsin amına koyayım.
Defense this last chance!
Ey inananlar, Allah'ını seven defansa gelsin diye buyuruyordu Hazreti Muhammed. Allah'ını seven gelsin diyordu.
Bir de artileri yersek tamam amına koyayım.
Oh, düşman dibimizde lan.
Aa.
Aa! <laughs> Aa!
Şey gibi değil mi? P T S D oluşmuş bombardımandan Birinci Dünya Savaşı'nda.
Ne ne?
Şehadet şerbetini yine drinkledik arkadaşlar. Bu oyunu da drinklemeden geçmiyor.
Aa öldüm. Aa.
Öldürdüm.